One Piece manga bin yüz altmış üç çıktı. Önceki bölümden devam ederek Imu adada herkese saldırıyor. Bu sırada olan basit olayların üstünden hızla geçelim. Dragon hala kaçmaya çalışıyor Shanks'le beraber. Shanks elinden kayboluyor bir anda. Sonrasında ne olacak meçhul. Adadaki savaşlar sırasında herkes hazine kaçırmaya çalışıyor. Rocks tayfası arasında sürtüşmeleri ve ihanetleri bir daha görüyoruz. Bu sırada mister Five'ın bomba meyvesini, Kaptan John'da ise Kid'in manyetizma meyvesinin gücünü de görüyoruz. Bölümün asıl olayı ise Imu ve Xebec'in konuşmasıyla başlıyor. Imu Xebec'i Davy Jones ve alçak olarak görüyor. Geçmişte Davy Jones ne zarar verdi ki unutmadan soyunu kurutmak istiyor, merak konusu. Sonrasında Denizci Garp'ın ve aralarında sürtüşme olmasına rağmen diğer karakterlerin eninde sonunda toplanıp Imu'ya karşı durmasıyla altı kişi ayrı ayrı güçlü saldırılarını kullanmasını izliyoruz. Fakat gördüğümüz kadarıyla etki etmiş gibi gözükse de pek bir hasar olmuyor burada. Bu kadar güçlü saldırılara rağmen Imu'nun hasar yememesi artık dokunulmaz gibi gösteriyor Imu'yu. Hatta karşısındakilere rağmen Imu öncelikle Davy soyuna odaklıyor. Xebec bunu durdurmak isteyince muhtemelen tüm Tanrı Vadisi hikayesinin uyduruklaşmasını sağlayan Domi Reversi hamlesini Xebec'te kullanıyor Imu. Buradan sonra bölümün ilerisinde hükümetin uydurduğu hikayedeki gibi Xebec versus diğerlerini göreceğimiz belli oldu gibi artık ve Imu'yu yenmek imkansız gösterilmeye devam ediliyor. Bu noktada Roger'ın da Laugh Tale'de gülüp gelecekte gelenin yapabileceğini düşünmesi de muhtemelen sebebidir. Imu'yu yenmek için en sonunda ise sadece Luffy veya Karasakal'a güvenebileceğiz gibi. Bölüm birkaç büyük olay dışında boş gibi gözükse de bayağı bir teori çıkabilecek güzel bir bölümdü açıkçası. Şimdilik bu kadar olsun. Siz bölümle alakalı neler düşündünüz konuşalım.